Beşinci örneğimize devam ediyoruz. Burada bizim B J T transistörümüz var. B J T transistöründe geçen akımları bulacağız. Emitörden, base'den ve kolektörden geçen akımları bulacağız. Ve V C gerilimimizi bulacağız. Peki bize ne vermiş burada? Diyor ki e, emitörde ölçülen gerilim diyor. Eksi sıfır nokta yedi volt yazalım. V E'miz eksi sıfır nokta yedi volt. sıfır nokta yedi volttur. Beta değerimizi vermiş. Tamam. Peki şurada gördüğünüz üzere şuradaki direnci bulmak için ne yapıyorduk? V E eksi diyorduk. Buradaki eksi on voltu çıkartıyorduk. Ve I E gerilimini, pardon akımına bölersek buradaki değeri bulmuş oluyorduk. Burası da ne? on çarpı on üzeri üç. Değil mi? O zaman buradaki I E akımımızı bulmuş oluruz. E, V E gerilimimiz eksi sıfır nokta yedi. ondan sıfır nokta yedi çıkartırsak doksan üç, dokuz virgül üç. E, ona bölürsek sıfır nokta doksan üç mili amper çıkar. Peki biz başka ne biliyoruz e, B J T transistöründe? I C eşittir diyorduk. E, I B çarpı beta diyorduk. Beta değerimiz belli. O zaman I C nedir? elli I B'dir. Tamam. Peki I E nasıl bulunuyordu? Bunların toplamları değil miydi? I C artı I B idi. O zaman I E neyimiz ne eşit olur? Burası elli I B ise burada da bir tane I B var. elli bir I B'ye eşit olur. Ee, o zaman sıfır nokta doksan üçü elli bire böldüğümüz zaman sıfır nokta doksan üçü elli bire bölelim. O zaman I B akımımız buradan çıkacak. sıfır nokta doksan üç bölü elli bir yapıyorum hesap makinesinden. Burası da sıfır virgül sıfır on sekiz miliamper çıktı. Tamam. O zaman bunu çarpı elli ile yaparsak, yani I C'de neydi? elli çarpı I B'ydi. I B'ydi. Çarpı elli yaparsak sıfır nokta doksan bir miliamper olarak çıkar. Bunu bulduk. Şimdi V C gerilimini bulmakta sırada. Ne yapıyorduk? Buradaki direnci bulmak için on eksi yapıyorduk. on eksi V C bölü I C idi. O da neymiş? Ne eşitmiş? beş K'ya, yani beş çarpı on üzeri üçe eşit. Peki bizim I C akımımız belli mi? Belli. sıfır nokta doksan bir çarpı beş yaparsak burada miliamper olduğu için on üzeri üç gider. Çarpı beş yapalım burayı. dört nokta elli beş çıkıyor. dört virgül elli beş eşittir. on eksi V C çıkıyor. V C o zaman ondan ondan bu, bunu çıkartırsak buluruz. Yani beş kırk dört volt olarak çıkıyor. Beşinci örneğimiz de bu şekilde sona ermiş oluyor.